Benim hakkımda bir karar vermeden önce kendini benim yerime koy. Açıklama yapmama izin ver.
Yalanın hiçbir açıklaması yok Berkay.
Var. Seni tanımadan önce saçma sapan bir hayatım vardı. Bambaşka biriydim. Şimdi başka biriyim. Sen benim içimdeki iyiliği uyandırdın Elif.
Ya o zaman bana neden yalan konuşuyorsun Berkay? Ya annem öldü diyorsun. Sonra bir bakıyorum burada annenle telefonda konuşuyorsun.
Ha, onu mu duydun sen? Yalan sayılmaz. Annem benim için öldü, tamam mı? Biz çok küçükken çekti gitti. Babam yatalak olunca dayanamadı. Şimdi doğum günümden bir gün önce arıyor. İlk o kutlayacakmış. Aklınca bana ne kadar değer verdiğini gösterecek. Bunu konuşmak istemiyorum.
Bak ne olursa olsun bana anlatabilirsin. Bak ben her zaman dinlerim seni.
Ya duyduklarından rahatsız olursan? Bana sırtını döner gidersen?
Doğruyu söylediğin sürece asla.
Elif, ben bunu daha fazla taşıyamayacağım. Sana bir şey söylemem lazım.
Günaydın.
Günaydın hala. Hala, yurt dışı yatırımları için bize yeni bir ortak lazım, yabancı.
Onu sonra konuşuruz. Ben daha mühim bir meseleyi halletmeye geldim. Nişan tarihini netleştirelim. Ah Aliye Hanım, ben de tam sizi çağırtacaktım. Şu nişan meselesini netleştirelim diyorum.
Sadece nişanın değil, birçok şeyin netleşmesi lazım.
Önce söz ver. Gerçeği öğrenince beni hayatından çıkartmayacaksın.
Ne oluyor Berkay?
Ben çok kötü bir şey yaptım. Ama o zamanlar eşek herifin tekiydim. Şimdi geçmişe dönsem aynı hatayı ölsem tekrarlamam.
Tamam, söz verdim. Ne dersen de yanındayım, sen anlat hadi bana.
Ben Senin üzerine iddiaya girdim. Pastaneye ilk geldiğim gün. Hatırlarsın. Züppe baba parası yiyen bir grup vardı. Ben de oradaydım. Seni ilk kim tavlayacak diye iddialaştık.
Nasıl yani? Bunca zaman her şey koca bir yalan mıydı?
Hayır Elif, hayır. Sonrasında iddiayı falan bıraktım zaten. Ya burada çalışmaya başladım. Benim bütün dünyam sensin Elif.
Allah senin belanı versin. Ne oluyor Berkay, korkutuyorsun beni.
Ne böyle dip dibe? Cilveleşiyor musunuz dükkan önünde? Sizin olayınız ne? Yoksa sevgili misiniz?
İyi niyetinden şüphem yok. Ama torunum bu evde büyüyor. Ne olup bittiği beni de ilgilendiriyor. Ailenin yeri bellidir, çalışanın yeri bellidir. Son zamanlarda her şey birbirine karıştı. Çocuklar bütün değerleri aile içinde öğrenir. Melek de ilişkiler konusunda sana ve Yeliz'e bakarak bir takım düşünceler gerçekleştirecek. Ne diyecek? Kadının sözünün önemi yoktur. Erkek kadının duygusuna önem vermez. Herkesin içinde bağırır. Melek bunları mı öğrenecek?
Meleği bu konuşmaya karıştırmayın.
Bak, sen bu laftan bile rahatsız oldun. Ben ne yapayım? Hı? Yeliz sadece yeğenim değil, kızım gibi. Artık bu duruma dayanamıyorum. Kızcağız perişan oldu. Yeliz bu tavrı hak etmiyor.
Haklısınız Aliye Hanım. Ben de bu durumdan rahatsızım. Daha fazla uzatmaya gerek yok. İki günde hazırlıklarımızı tamamlarız. Ne dersiniz?
Aylardır hazırlık yapıyoruz zaten. İki gün sonrası benim için de uygun.
Aile arasında bir kutlama. Hatta Yeliz'e sürpriz nişan partisi düzenleyelim. Ne dersin Emre?
Yeliz'in gönlünü alman için bunu yapman lazım.